Herkese merhaba. Yine yok artık diyeceğiniz bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı lütfen abone olun. 50 liralık halı izdihamı duyan koştu. Dakikalar içerisinde ne var ne yok kapıştılar. Avcılar'da bir mağaza tarafından düzenlenen 50 TL'ye halı kampanyası nedeniyle izdiham yaşandı. 40 dakikada 750 adet ürün satılırken müşteriler mağaza görevlilerinin uyarılarına kulak asmadı. Türkiye genelinde örgütlü bir AVM zinciri müşterileri için halı ve kilim kampanyası düzenledi. Büyüklüklerine göre 50 ve 150 TL arasında değişen fiyatlarla satışa çıkarılacak kilim, yolluk ve halılar için erken saatten itibaren kalabalık oluştu. Getirilen büyük bölümü halı olan ürünleri taşıyan kamyonetlerin Mustafa Kemal Paşa ile Merkez Mahallesi'ndeki iki mağazaya yaklaşması ile izdiham oluştu. Halı ve kilimler mağazaya götürülmeden adeta birbirlerini ezenler tarafından kapışıldı. Halı rulolarını dağıtmaya çalışan görevliler sık sık birbirinize zarar vermeyin diye uyarı yaptı. Mustafa Kemal Paşa Mahallesi'ndeki 1000 halı ve kilim 50 dakikada, Merkez Mahallesi'ndeki mağazada ise 750 ürün yaklaşık 40 dakikada kapışıldı. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmından bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.